Ve veda zamanı. Çoğu insan şu iyi insan olmak derdine çok takılmıyor. Belki de bunun düzgün bir tanımı yok diye. Tolstoy'un aslında çok güzel bir tanımı var. Tolstoy'a sormuşlar. Nasıl iyi insan olunur diye, ünlü Rus yazarı Tolstoy. Önce demiş Tolstoy, kötülük ve kötü insan konusunda mutabık kalmak gerekiyor. Anlaştık mı demiş. Tamam demiş soruyu soran. O zaman kötü insan nedir diye sormuş. Verdiği cevap çok sarsıcıymış. Tolstoy demiş ki, kendi mutluluğundan başka hiçbir hedefi olmayan insan kötü insandır. Kendi mutluluğundan başka hiçbir hedefi olmayan insan kötü insandır. Ve Tolstoy eklemiş, demiş ki, bu kötü insanlara ya da kötülere, genel olarak kötülere seslenmiş. Demiş ki, kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha da azarlar. Kötülere tahammül etmeyin. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.